Freni firar kenarına bak. Firar kenarı hafif kırık olsun.
Vay be.
O seviyede frenle uçacağız. Evet, güzel. Hafif sağlı açılıyorsun. Birazcık ormanın üzerine Serhat'a doğru. Ayaklarını aşağıda çapraz birleştirirsen daha dengeli olur. Evet, güzel. Biraz sağlı açılacağız Eray. Serhat sen nedir hocam?
Doğrultun güzel. Bu doğrultuyu koruyarak gel. Havadaki hareketler yüzünden sağa ya da sola hafif gidebilirsin. Onları kendin düzelt. Doğrultunu korumaya çalış. Ufak fren müdahaleleriyle o tarafa çevirerek. Hafif sol frenle gel bu tarafa doğru bakalım.
Ya açılıyor kendi kendine de.
İyi koşacağız.
Böyle düz uçuyorsun. Frenler omuzda eşit bir şekilde.
Biraz hoplamadan zıplamadan patır patır büyük adımlarla gideceğiz.
O arada şeyi anlatayım. Şimdi irtifamız fena değil. 360 atabiliriz. Yani tam bir dönüş. Normal dönüşten farkı dönüşü tamamlayana kadar, tam bir tur atana kadar frenle dönüşe devam edeceğiz. Döneceğimiz tarafa vücut ağırlığımızı vereceğiz.
Bayağı gitti ya.
Ağırlık basacağız. Ondan sonra freni göğse kadar çekeceğiz o tarafın ve dış freni, diğer tarafın freni yukarı doğru bırakacağız. Yapacağımız uygulama bu. Sağdan biraz açıl. Sağa hafif dön bir ortak. Sağdan bir 30 derece, 45 derece bir dön bakayım. Biraz düz uç böyle. Eray, sağdan dönüşe başlayacağız. Sağ vücut ağırlığını ver önce. Sonra sağ fren. Sol freni de yukarı bırak. Dön ortak. Sağ freni biraz daha çekebilirsin. Daha etkin dönmemiz lazım. Sağ freni tam göğse kadar çek. Heh, çok güzel. Ağırlığını da iyice içte. Ağırlığını iyice sağa yatır. Sağ freni iyice çek. Güzel. Göğüse kadar çektin freni. Etkili döndük. Yeterli. Düz uç şimdi. Düz uç.
Getir yazak lan, buraya da yazalım. Getir. Serhat getir yazayım bir yere.
Soldan bir 360 atalım. Sola ağırlık. Sol freni göğse kadar çek hemen. Sola ağırlık, sol fren. Güzel. Sağı yukarı bırak. Dönüşe devam, dönüşe devam. Etkili çekiyoruz. Çek ve göğüste tut. Ağırlığı da iyice içeri ver. Heh, öyle ortak işte. Etkili döneceğiz. Daha dar döneceğiz. Çok güzel. Dönüşe devam, dönüşe devam. Çok güzel. Dönüşe devam. Düz uçuyorsun. Eray, önünde bu pist uzanıyor boylu boyunca. Bu pistte dik bir vaziyette esler çizeceğiz. Şimdi hafif sol yap. Pisti sağına al tam. Heh. Böyle. Pist tam sağında 90 derece. Çok güzel. Böyle böyle devam ediyorsun. Böyle biraz uçacağız.
Başka bir yere mi inecek bu şimdi?
Yok, onun arasında irtifası var. Biz buradan şey yapamıyoruz.
Sağdan
O normal bu
Ha anladım.
tam geldiğin yöne
tarafa inecek.
Tamam.
180 derece dön hemen ortak.
Evet, oradan dönecek.
S yapacağız.
Böyle.
Sağdan dönüşe başla.
Çok fazla o tarafa doğru gitmeyeceğiz zaten biz.
Çok güzel. Yine
Tamam.
Ferhat zaten müdahale ediyor.
piste dik olana kadar döneceksin.
Tamam.
Dönüşe devam. Dönüşe devam.
Şu hizada ormanın en bu tarafındaki ağaçları referans alarak
Dönüşe devam. Çok güzel. Düz uç, düz uç. Yeterli.
Anladım.
kalkacağız. Kalkışta ayağın tekrar yere değebilir, eğim az ama kanat tepende güzel geldiyse problem değil o.
Şimdi soldan dön. Soldan hemen dönüyorsun. Pisti karşılayacak şekilde bu sefer.
Tamam.
Birkaç adım da yardırırsan
Son yaklaşımı yapacağız. Çok güzel. Çok güzel ortak. İki freni de omuza kadar al ve gel.
koş pozisyonunu alacağım. Efe. Biraz bu tarafa gelmen lazım.
Eray sağa dönerek pisti tam karşıla. Güzel. İki freni omuza kadar al. Omuza kadar al iki freni. Fren alabilirsin ortak iki taraftan da. İki freni de çek biraz omuza kadar. Çek, ben bakıyorum. Biraz daha çek. Heh, tamam. Omuz freni bu ortak. Tamam. Bu şekilde. Bu şekilde yaklaşıyoruz. Çok güzel. Sakin. Ufak bir termik var. Sakin. Sağ frenle. Pisti güzel ortala. Tüm pist senin. Sakin. Bas, bas dolu. Çok güzel. İşte bu.
Serhat. Efe gelecek Atom'la. Sanırım 12 mi?
10.
10. uçuşu. Hocam irtifaya göre aynı şeyler.
Anlaşıldı, gönder.
Rüzgar güzel, hazırsan hızlı koş. Devam ortak, altına gir, altına gir. Sol frenle çevir kanadı. Sağ frenle pardon. Sağ frenle yardır, yardır. Koş, koş, oturmadan koş. Koş, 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 oturma. Oturma Efe. Koş, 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 oturma. Hep oturdun. Sahnenin ayarından herhalde. Ortak şimdi rahatça otur. Frenleri bir ellerini birazcık yana aç. Ayaklarını altta birleştir. Salınım istemiyoruz. Şimdi sola çevir kanadı. Sola çevir. O bahsettiğimiz orman sınırına doğru çevir. Yeterli. Serhat sende.
Doğrultu bu. Biraz daha sollu hatta. Hafif bir 20-30 derece sol. O gördüğün orman hattı üzerinden bizim önümüzdeki ağaçlık tepeye doğru geleceksin. Havadaki salınımlarla ve rüzgarla seni biraz sağa sola atarsa ufak düzeltmelerle yine bu doğrultuya çevireceksin. Bu şekilde geliyorsun. Çok güzel.
Efe güzel geliyorsun. Keyfini çıkar uçuşun. Sağa bak, sola bak. Neyse, soldan sola dön abi. 90 derece bir sola dönüş yap. Biraz daha dön, biraz daha dön ortak. Tamam, böyle geliyorsun. Soldan efektif bir 360 açacağız hemen. Hemen sola ağırlık ver. Sola ağırlık ver. Sol freni göğse kadar çek. Dön, dön. Bırakma freni. Bırakma freni. Sol göğse kadar. Ağırlık solda. Daha etkin döneceğiz abi. Daha güzel. Heh, dön. Dön. Tamamla. Güzel ve düz uç. Düz uç. Şimdi Efe soldan bir 90 derece dönüş yap. Sola dön. Sola dönüşe devam. Dönüşe devam. Sola dön Efe. Biraz daha sola dön Efe. Bu piste dik olacaksın. Pistin doğrultusuna dik. Heh, bu şekilde. Uçuşa devam böyle. Efe biraz sola, hafif sola. Yeterli. Güzel. Sağdan dön, pisti karşıla. Sağdan dön. Güzel. Biraz daha dön ortak. Biraz daha. Güzel. Yeterli. Şimdi frenler çok az. Frenleri biraz omuza al. Omuza kadar çek iki freni. Biraz daha çek. İkisini birden ortak. Hafif sol fren. Heh, iki fren omuzda geliyorsun. Sakin. Biraz daha fren al ortak. Çok frensizsin bak. Omuza, omuza. Heh. Heh, güzel. Böyle. Dikkat. Sakin. Sakin, sakin. Sakin. Acele etme. Acele etme. Sakin. Hazır. Stop. Bas sonuna kadar. Serhat.
Zeliş gelecek. 11. uçuş. Yeşil element. Aynı şeyler hocam.
Kim geliyor?
Zeliş Hanım gelecek. Element, yeşil elementli.
Anlaşıldı.
Güneş! Güneş! Ya yardıma.
Hızlan.
Alper!
Hızlan. Göğüs önde, göğüs önde. Ön göğsünü. İptal, iptal, iptal. Tamam.
Musa! Bağır şunlara gelsin hadi.
Tarkus da kendi uçuşunu yapsın. Sen dönüşlerde falan izlersin.
Ufuk ufuk duyuyor musun?
Hacı güzeldi.
Duyuyorum Ferhat. Ortak son gelen Efe annesi böyle tam yerleşememişti. Bayağı bir rahatsız uçmuş. Ona baksanız hani kalktıktan sonra tam yerleştirin çocukları biraz.
Harnes yarak gibi de bizim.
Abi harbiden bizim harness.
Kalk. Şu çölü koşuyorum. Şu vuruyor ayağımı, vuruyor ayağımı yukarıda olduğu için. Uçarken de arkaya gitmiyor.
Onu karabinasından çıkarıyoruz ya. Kalkacağız ya.
Abi ne yapıyorsun ya, mal mısın sen?
Oğlum ne olacak ya?
Sana mı dikkat diye bağırdı orada, bana mı anlamadım.
Sana dikkatini dağıtma diye bana...
Ya yaptım biraz mallık, kusura bakma da.
Abi Allah Allah, ne oldu ya? Bir şey olmadı.
Hayır adam sana mı dedi bana mı dedi anlamadım.
Oğlum sana...
Oğlum. Lan tepene inmeyi düşünüyordum ben havada, Cem'e sor. Hadi yardım edin abi, şunu açın şey yapın.
Abi
Ayıralım. Bu boş boş gelin diye çağırmadım sizi.
bence bunu burada açmayalım.
Bence toplayalım şuraya götürelim.
Ho.
Nasıl hiç içimi açmadı Efe. Bana doğru atlatalım mı?
Güneş sen de bir yerden tut da kaldıralım o zaman.
Bana doğru atlatalım. Efe'ye doğru atlatamayız.
Sen bakça.
Otlardan ayır o zaman. Gel de şuradan otlardan ayır. Çekemem.
Efe bana doğru atlatacağız abi. Burası birazcık kötü çünkü.
Aa dur, GoPro'yu kapatmak lazım. Nerede lan?